Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Dünya ve Türkiye'de gündem koronavirüs. 121 ülkede virüs bulaşan kişilerin sayısı günlük olarak katlanıyor. Bugün itibariyle virüs tespit edilenler dünya genelinde 134 bine, hayatını kaybedenlerse 5043'e çıktı. Salgın nedeniyle olağanüstü önlemler alınıyor, Türkiye'de dahil. DW Haber'de koronavirüs salgınına ilişkin gelişmeler var bugün. İşte günün konu başlıkları. Birçok ülkede koronavirüs nedeniyle şirketler kriz yönetimi uyguluyor. Peki Türkiye'de durum ne? Bilim insanları bir kişinin şu anda koronavirüsü ortalama 3 kişiye bulaştırdığını tahmin ediyor. Ve Almanya'daki koronavirüs vakalarında bir gün içinde %10'dan fazla artış olduğu açıklandı. Türkiye'de Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sabah saatlerinde vaka sayısının 2'ye yükseldiğini duyurdu. Vakaların hangi şehirlerde çıktığıysa açıklanmadı. Henüz iki resmi vakaya rağmen kamusal alan ve ekonomi etkilenmiş durumda. Zarar etmesinden en çok korkulan alanlardan biri de turizm.
Şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. Burası normalde o kadar çok yoğun olur ki, kalabalık olur ki ancak insanların bu tedirginliği nedeniyle arkamda da görüyorsunuz havalimanı şu anda neredeyse bomboş.
Havaalanları koronavirüs korkusunun yaşandığı alanlardan biri. Yolculuk sırasında önlemleri artıranlar da var, paniğe kapılmamak gerektiğini düşünenler de.
Seyahat yani korkutmuyor açıkçası ya. Hani dikkatli önlemleri aldıktan sonra bence bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Seyahat etmek tehlikeli ama şu anda da Türkiye'de de okullar tatil olduğu için herkes memleketine gitmek istiyor. Bu nedenle tüm öğrenciler otogarlara, havaalanlarına akın ediyor.
Ya şu an için İstanbul'da olmaktansa evimde olmayı tercih ediyorum. O yüzden gidiyorum.
Eve gidince Hayır, seyahat etmek korkutucu değil. Güvenlik önlemlerimizi alıp ellerimizi yıkamak çok yeterli.
Satın alınan uçak biletleri açığa alındı, turlar iade edildi. Tur şirketleri bu durumdan derin şekilde etkileniyor.
En fazla etkilenen sektörüz herhalde biz, ulaşım ve tatil ve seyahat sektörü. O bakımdan dolayı hakikaten zor bir dönem yaşıyoruz. Bir hafta önce farklıydı, şimdi durumlar farklı. Çünkü bir hafta önce işte sadece İtalya, Çin, Japonya, İran gibi ülkelere seyahati durdurmuştuk. Ama şu anda tüm yurt dışı turları diyebiliriz. Biz Nisan sonuna kadar turlarımızı öteledik. Şu anda kaldırmıyoruz, gerçekleştirmiyoruz.
Tabii koronavirüs daha evvel hiç görmediğimiz bir kriz. Yani ne yapacağımızı bilemedik, nasıl başladığını göremedik ve çok çok iptal aldık. Yaklaşık kapasitemizin %25-30'unu iptal etmek zorunda kaldık. Bu da ciddi ciddi bir problem bizim için. En büyük partnerimiz Türk Hava Yolları geçen hafta bir af çıkardı. Bütün yatırdığımız kaporaları iade edeceğini söyledi. Bu tabii çok çok önemliydi. Yani sektörü kurtardı diyebiliriz.
Her geçen gün koronavirüsle ilgili tedbirler artıyor. Seyahat tedbirleri de bunlardan biri. İnsanlar mecbur kalmadıkça seyahat etmiyor.
Koronavirüse karşı pek çok ülkede işletmeler çalışanlarına evden çalışma imkanları sunuyor. Almanya'da onlardan biri. Virüsün ortaya çıkmasıyla birlikte Türkiye'de de bazı işyerleri güvenlik amaçlı düzenlemelere gidiyor. Dezenfektan ve maske kullanımı yaygınlaşırken yurt dışı seyahatleri erteleniyor. Peki böylesi kriz dönemlerinde Türkiye'de çalışanlar hangi haklara sahip?
Türkiye'de iş kanununda işveren ve çalışanın anlaşması durumunda uzaktan çalışma imkanı bulunuyor. Fakat kanuna göre uzaktan çalışma virüs gibi olağanüstü koşullarda uygulanması için düzenlenmiş bir hak değil. Olağanüstü koşullar için ilgili kanunlarda daha çok kısa çalışma ödeneği ve yarım ücret düzenlemeleri imkan olarak sunuluyor. Olağanüstü haller, doğal afetler, bulaşıcı hastalık gibi durumlarda iş yerinde faaliyetin kısmen ya da tamamen durması söz konusu olduğunda işçilere işsizlik sigortası fonundan karşılanmak suretiyle belirli sürelerle ve belirli şartlar dahilinde kısa çalışma ödeneği verilebiliyor. Bu imkan zorlayıcı sebeplerin ortaya çıkması sonucunda bu bekleme süresinde çalışamayan veya çalıştırılamayan işçiye bir haftaya kadar her gün yarım ücret ödenmesi düzenleniyor. Sosyal güvenlik uzmanları bunların yanında işçinin iş yerinde çalışmasını engelleyen geçici durumlarda evden çalışma yerine iş kanununda yer alan sınırlı geçici uygulamalardan da yararlanabileceğine dikkat çekiyor. Çalışanlar açısından bu süreçte kritik olan bir başka soru ise özel sağlık sigortalarının kapsamı. Deutsche Welle Türkçe'ye konuşan sigorta uzmanı Hakan Tan'a göre özel sigorta poliçelerinde resmen ilan edilen salgın hastalıkların giderlerinin ödenmeyeceği belirtiliyor.
Özel sağlık sigorta şirketleri koronavirüsünü karşılıyor mu? Bugünlerde en çok aldığımız sorulardan biri bu.
Cevabı evet, karşılıyor. Şu an ülkemizde koronavirüsü görüldü ancak hükümet tarafından resmi olarak bir salgın hastalık ilan edilmedi. Bu sebepten dolayı sigorta şirketleri bu hastalıkla ilgili ödemeleri yapıyor. Sigorta şirketlerinin özel şartlarına bakıldığında çok net görülür ki eğer bir salgın hastalık bu onunla ilgili ödemeler yapılmaz. Ancak bu henüz olmadığı için sağlık sigortası şirketleri koronavirüsle ilgili olan harcamalarımızı karşılıyor.
Türkiye'de çalışanların evden çalışma imkanları bulunurken DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu sosyal medya hesaplarından yaptığı çağrıda okulların tatili süresince çalışan anne babalardan birine ücretli izin verilmesi gerektiğini belirtti.
Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalar, ülke genelinde alınan ya da alınması gereken önlemlere ilişkin tüm sıcak gelişmeleri DW Türkçe'nin internet sayfası ve sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Dünyanın da gündemi koronavirüs. Dakika dakika yeni vakalar açıklanıyor. İran ve İtalya'da hemen her gün ölüm oranları katlanarak artarken virüs devlet ve hükümet başkanlarının kabinelerine kadar ulaştı. Sosyal etkinlikler iptal ediliyor, okullar kapatılıyor, karantinalar ilan ediliyor. Peki bu önlemler yeterli mi? Çoğu uzmana göre hali hazırda virüs bir kişiden ortalama 3 kişiye bulaşıyor.
Koronavirüs dünya çapında giderek daha hızlı yayılıyor. New York'ta tiyatrolar, konser salonları ve müzeler kapatıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin diğer yakasında Kaliforniya'daki Disneyland'de kapılarını kapattı. Singapur'da camiler koronavirüs salgını nedeniyle 5 günlüğüne kapatıldı, cuma namazları iptal edildi. Kanada Başbakanı Justin Trudeau'nun eşi Sophie Gregoire Trudeau'da da koronavirüs testi pozitif çıktı. Trudeau karantinaya alındı. Avustralya İçişleri Bakanı Peter Dutton'a yapılan koronavirüs testi de pozitif çıktı. Dutton hastaneye kaldırıldı. Brezilya Devlet Başkanı Jair Bolsonaro'nun basın sözcüsü de koronavirüse yakalandı. Weingarten birkaç gün önce Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la görüşmüştü. Salgın spor dünyasını da vurdu. İspanyol Real Madrid, İtalyan Juventus ve Alman Hannover 96 kulüplerinin oyuncularının karantinaya alınmasının ardından İngiliz Arsenal kulübünün teknik direktörü Mikel Arteta'da da koronavirüs çıktı. Salgından finans dünyası ve yatırımcılar da etkilendi. Birçok dünya borsasında düşüş yaşanıyor.
Trump'ın Avrupa Birliği'ne sınırlarını kapattığını açıklaması pazarlarda yeni bir kaosu beraberinde getirdi. Birçok işletme kapanma tehdidi altında. Lojistik parçalar ekonomik faaliyetler için büyük bir sorun teşkil edecek.
Koronavirüs salgınını birkaç gün önce pandemi olarak sınıflandıran Dünya Sağlık Örgütü, ülkelerin sorunla mücadelede işbirliğine gitmesinin önemine vurgu yaptı.
Şimdi ne olacağını bilmiyoruz ve öngörüde bulunmamayı, onun yerine çözüme yoğunlaşmayı tercih ediyoruz. Her ülke çevreleme önlemlerini almaya devam etmeli ve oluruna bırakmamalı. Virüs herkese bulaşacak mı bilmiyoruz.
Şu anda çok sayıda bilim insanı virüsün yayılma hızına dikkat çekiyor. Uzmanlar enfekte olmuş bir kişinin koronavirüsü ortalama 3 kişiye bulaştırdığını tahmin ediyor. Spor etkinliklerine seyirci alınmaması ve okulların kapatılması gibi kısıtlamalara gitmek salgından korunabilmek için önemli. Ancak uzmanlara göre alınan bu önlemler virüsü yok etmeyecek, sadece yayılma hızını düşürecek. Vaka sayısının böylesine büyük bir hızla artması salgınlarda sıklıkla görülen bir durum. Uzmanlara göre bu şekildeki hızlı yayılma biçimi virüsü bir kişinin etrafındaki çok sayıda kişiye bulaştırabileceğini ve onların da yine aynı şekilde tekrar başka kişilere bulaştırabileceğini gösteriyor.
Tam da bu hızlı yayılmanın engellenmesi için bugün UEFA çok önemli bir karar aldı. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi maçları ertelendi. Alman Futbol Ligi Bundesliga'da 2 Nisan'a kadar maç yok. Türkiye'de de bir son dakika gelişmesi oldu. Vaka sayısının 5'e çıktığı açıklandı. Önlem almakta çok geç kalan İtalya örneği pek çok ülkeyi harekete geçirdi. Çünkü hiç kimse ikinci bir İtalya olmak istemiyor. Virüsle mücadelede ipleri elinde tutan Almanya Robert Koch Enstitüsü bugün itibariyle ülkede 2369 vaka olduğunu açıkladı. Bu da tek bir günde %10'dan fazla artış demek. Bu artış pek çok kentin radikal önlemler almasına neden oldu.
Berlin'deki koronavirüs test merkezlerinin dışında kuyruk oluştu. Her geçen gün daha fazla kişi koronavirüs semptomlarını gösterdiği gerekçesiyle test yaptırmaya gidiyor. Almanya'nın başkentinde henüz büyük bir salgın yaşanmasa da virüs tespit edilenlerin sayısı artıyor. Berlin'deki bir okulda bir öğretmen ve bir öğrenciye virüs bulaştı. Salgın tehlikesi nedeniyle birçok okul kapatıldı. Başkentte toplu taşıma hala devam etse de sınırlandırmaya gidiliyor. Milyonlarca kişinin yaşadığı kentin toplu taşıma araçlarında virüsün yayılma tehlikesi var.
Ich werde jetzt nicht irgendwie was machen, was ich sonst nicht mache.
Olağan dışı bir şey yapmıyorum. Hayatımı mümkün olduğunca her zamanki gibi yaşıyorum.
Also ich versuche, den Alltag so normal wie möglich zu halten.
Und Sie?
Benim için de pek bir şey değişmedi.
Für mich hat auch noch keinen großen Unterschied gemacht.
Berlin'in otobüs şoförlerini korumak için yeni bir uygulamaya başlandı. Artık yolcular şoförden bilet alamıyor.
Ob er die Fahrkarte jetzt im Bus kauft oder am Automat, das ist dann für mich zum Beispiel egal eigentlich, weil es halt die Ansteckungsgefahr ist immer noch da.
Bileti nereden aldığımız benim için önemli değil. Hasta insanların toplu taşıma kullanmasına izin verildiği için virüsü kapma ihtimali her türlü mevcut.
Deswegen Leute, die krank sind, die werden ja trotzdem nicht aussortiert.
Çek Cumhuriyeti Almanya'dan gelen yolculara sınırlarını kapattı. Alman hükümetinin gündeminde ise henüz benzer bir önlem mevcut değil.
There are no concrete plans of the German federal government to close borders.
Alman hükümetinin sınırları kapatma yönünde somut bir planı yok. Bu tür bir önlemin şu anda uygun olmayacağını düşünüyoruz. Çünkü bu tür bir önlem Almanya'da virüsün yayılmasını yavaşlatır.
We think that
Ama virüs zaten Almanya'ya ulaştı.
at least now this wouldn't be.
Alman meclisinde de virüse ilişkin görüşmeler sürüyor. Hayati olmayan komisyon görüşmelerinin iptal edilmesi çağrıları yapılıyor. En az bir milletvekilinde koronavirüse rastlanmasının ardından meclise ziyaretlerin ciddi oranda azaltılması yönünde bir karar alınmış bulunuyor.
Almanya'da salgınla ilgili yetki belediyelerde. Almanya Başbakanı Merkel ise korunmanın sosyal ilişkilerin minimuma indirilmesinden geçtiği görüşünde. Sosyal ilişkilerinizi minimuma indirirken DW Türkçe'nin tüm kanallarından koronavirüsle ilgili detaylı bilgi alabileceğinizi hatırlatıyoruz ve hepinize güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hafta başında görüşmek üzere, hoşça kalın.